Bugün çok güzel bir gün çünkü bugün Lia ile birlikte dondurmacıya gideceğim ve baş başa bir randevu yapacağız. Hadi bakalım, ilk önce Lia'yı evinden almaya gidelim. Umarım böyle güzel hazırlanmıştır, kıyafetini falan giymiştir. Hemen şöyle kapımı da kapatayım. Lia'nın evi de orada. Of, çok heyecanlıyım. Umarım saçma sapan hareketler yapmam ya. Aha geldik. Lia, Lia, Lia kapıyı aç çabuk, ben geldim.
Ne oldu ya?
Ne mi oldu? Seninle birlikte bugün randevumuz vardı, buluşacaktık ya.
Ne randevusu? Müzik dinliyorum ve dans ediyorum.
Ya Lia, dün anlaşmıştık hani seninle, bugün dondurmacıya gidecektik.
Hop hop. Hop, hop. Dondurma mı? Oo, o zaman ne? Hemen gidelim.
Evet hemen gidelim. Aa, böyle mi geleceksin? Randevu için falan böyle kıyafet mıyafet giyersin diye düşünmüştüm.
E sen de giymemişsin. Normal halindesin.
Doğru doğru, evet haklısın. Tamam o zaman hadi gidelim. Oo, haber de izliyorsun. Ne haberi izliyorsun?
Haber izlemiyorum. O öyle açık. Ben diyorum ya sana, dans ediyorum.
Tamam Lia, bir gün sana söz, seni çok güzel bir dans kursuna götüreceğim ve orada sahnede dans edeceksin.
Tamam, aldım sözünü. Hadi dondurma yiyelim.
Hadi gidelim, geç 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 şöyle gidelim. Umarım yeni dondurmalar gelmiştir. Hep eski dondurmalardan yiyoruz. Canım çok sıkıldı artık.
Evet, yaz geldi ya, belki yeni çeşitler de gelmiştir.
Gerçi oranın sahibi sensin ama neyse.
Olsun, bana da balları başkası getiriyor.
Neyse ya, tamam hadi gidelim, hızlı bir şekilde dondurmamızı yiyelim Lia. Çok merak ediyorum ya. Yazın ilk dondurmasını beraber yiyeceğim seninle, o yüzden çok mutluyum.
Sen ne yiyeceksin? Ne yiyeceksin?
Bilmiyorum ki, mavi bir dondurma var mı bildiğin? Ben mavi bir dondurma yerim.
Var.
Ne ne var?
Var var. Ee, şey o, orman meyveli galiba.
Ee, tamam bakarız o zaman. Varsa onu da yerim. Hadi gidelim. Oh be, sonunda geldik Lia dondurmacıya. Aa bir dakika, burada kim var ya? Aa, Lia babana bak.
Deli babacı tatlıcıya hoş geldiniz.
Aha ne dedi ne dedi?
Deli babacı tatlıcı dedi. Baba burası ama benim yerim.
Ya ne fark ediyor kızım, hoş geldiniz, hoş
Öyle bir dans ediyor ki
Olamaz.
geldiniz.
benim de dans edesim geldi.
Bir dakika bir dakika Lia, sen burayı galiba babana sattın he.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Oh, hadi kızım hadi.
Satmadım.
Ya ya bir dakika, şu dansı bir bırakın çocuklar ya.
<laughs>
Lia geç hadi içeriye, beraber dondurma yemeye geldik, altı üstü sürekli dans ediyorsun.
Oo. Eymoş,
Hoş geldiniz, hoş
Ah ah.
Ece.
Oo, hoş geldiniz efendim.
geldiniz.
Oo bir dakika, fişekler patlıyor. Ece de burada. Ece sen de mi burada çalışmaya başladın?
Hoş geldiniz Moni abi. Evet, hoş geldin.
Hoş buldum hoş buldum. Tamam o zaman Eymoş hadi bizim yerimizi göster.
Buyurun efendim, beni takip edin.
Aa gidiyoruz diye, gel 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 çabuk gel. <laughs> Ne kadar güzel bir yer yapmışsınız ya böyle.
Buyurun efendim, buyurun, yeriniz burası. Şunu alayım ya.
Ha, tamam ya, bu ne ya, al şu kurabiyeleri, biz dondurma yemek istiyoruz. Dondurma getir bize çabuk.
Neyle olsun, neyle olsun?
Ha, neyle olsun? Ee, mavi olandan bir, bir tane bir kase alayım ben.
Oo, mükemmel seçim. Hadi Ece koş getir, koş koş. Ben mi getireceğim bir de?
<laughs> Hadi git bakalım Ece, getir dondurmaları. Ee Lia daha da nasılsın?
Ben de aynı işte, ne yapalım, iş güç yuvarlanıyoruz. Bunlar buraya aldı, oyalanacağız bilmem ne bizi yapalım diye. Ben de dedim iyi oyalanın yani.
İyi neyse, dondurmaları getirsinler de hızlıca yiyelim. Sonra belki sinemaya gideriz, ister misin?
Olur olur, çok güzel bir film gelmiş yeni.
İyi neyse tamam, hadi bekleyelim dondurmaları. Sonra da yiyelim gidelim sinemaya.
Hadi ya getirsenize.
Hadi
No.
Hadi Eymoş hadi.
beymoş be. Nerede kaldın be?
Efendim efendim kusura bakmayın.
Nerede kaldın? Ya ne kusura bakmayın, ben dondurma istiyorum.
Moni abi kusura bakma, senin dondurmanı yapamadık.
Ya nasıl yapamadınız ya? Nasıl yapamadınız? Burayı koskocaman dondurmacı yapmışsınız ve bir kase orman meyveli dondurmanız bile yok mu?
Ya bir dur bir dur anlatacağım. Al şu waffle'ını, waffle'ınızı alın. Şöyle bir de kal. Lan üstüne döktüm.
Aa!
Ha, Moni ne olmuş?
Aa!
Bir bakayım. Bir bakayım şöyle bir dön.
Ha, ne? Aa! Aa! Ne oldu lan arkama? Ya ya!
Aa.
Altına yapmış.
Aa! Ya ya ne altıma yapması?
<laughs>
Altıma falan yapmadım.
<laughs>
Ya dalga geçmeyin benimle. Kahve döküldü, görmediniz mi?
Altına yapmış Moni.
Altına yapmış.
Ya Lia ne diyor bunlar?
Ha, Moni poponda gözüküyor, kahverengi kahverengi kakaya benziyor.
Ya ne kakası çocuklar, saçmalamayın, altıma falan yapmadım.
Moni
Eymoş.
Moni altına yapmış.
abi çok komik olmuşsun.
Ya ya bak beni dinleyin.
Altına yaptı.
Beni dinleyin Eymoş. Bunu sen döktün. Yalan atma. Üstüme kahve döktün.
Yo ben dökmedim. Ben dökseydim önünde olurdu leke ama arkanda.
Ya Lia yalan atıyor bu kardeşin. Yalancının teki.
Moni gerçekten kahve önünden döküldü ama arkanda nasıl kahverengi bir leke oldu?
Ya arkam dönükken yaptı.
Çocuklar size bir şey söylüyorum. Hazır mısınız?
Ne söylüyorsun?
Söyle.
Moni altına yapmış.
Ya yürüyün gidin ya.
<laughs>
Yaptığınız bu arada çok yanlış bir şey. Siz benim üstüme iftira atıyorsunuz. Kahveyi arkamdan döktü. Arkamı döndüm, kahveyi döktü.
Moni emin misin? Ee, sıcak gelince sen bir altına yapmış olma.
Hayır Lia, öyle bir şey yapmadım ben. Ya sen de gidiyorsun bunlara inanıyorsun ya.
Ama arkanda olunca...
Altına yapmış, altına yapmış.
Altına yaptı.
Tamam ya sussanıza.
<laughs>
Ya yürüyün gidin ya. Bir daha sizin dükkanınıza falan gelmeyeceğim. Ne haliniz
Ya Moni.
Aha, şunun arkasına bakın çocuklar.
varsa görün. Umarım. Ya susun ya.
Nasıl koşuyor, sallanıyor.
Ya susun ya. Bırakın ya. Bakmayın ya. Ya Lia al şunları başımdan ya.
Moni beni beklesene.
Ya ne oldu?
Baba tamam ya Emoş tamam içeri girin.
Ben size gününüzü göstereceğim. Bu planınızı bozacağım. Lia ben evime gidiyorum. Görüşürüz.
Aynada bakarsın
Ben ne yaptım ya?
Bana ne?
popona.
Bana ne? Popomda kahve var. Gideceğim yıkayacağım kıyafetlerimi. Pislikler sizi, yalancılar. Oh be, sonunda kıyafetlerimi değiştirdim. Ve hepsini yıkadım. Duş da aldım. Tamam, artık arkamda iz miz yok. Tamam, şimdi dışarıya gideceğim ve Eymoş'un o bana yaptığı şakayı planladığı yeri bulacağım. Çünkü o bana çok büyük bir şaka yaptı. Lia ile benim aramı bozmak istedi. Aa, Lia ne yapıyorsun burada?
Moni hani sabah kavga etmiştik ya, özür dilemek istedim.
Hayır Lia, çünkü sen benden şüphelendin. Ben altıma yapacak adam mıyım?
Yapsan ne olur ki? Yapabilirsin.
Hayır, yapmadım altıma. Senin kardeşin bana hain bir tuzak kurdu. Onu ispatlayacağım.
İyi tamam bir konuşalım barışalım ya.
Hayır hayır, konuşmak istemiyorum. Sonra konuşuruz. Şu anda işim var.
Aa, tamam.
Git evine. Ben şimdi gideceğim o dükkana, gizli gizli gireceğim ve göreceğim. O planların hepsini ifşalayacağım. Görür o gününü. Aha tamamdır, geldim. Şimdi gece, burada kimse yok. Şöyle birazcık gizli gizli gireyim arkadaşlar. Aa bir dakika, burada hiçbir şey yok. Harbiden de kimse yok ya. Temizliğe falan da kalmamışlar. Ah nereden? Şöyle şuradan atlayayım. Ha bakalım şöyle. Evet, ne kadar da pis pis dondurmalar yapmışlar. Hiç hijyen yok. Kapısı açık, her yer açık. Aa burada elmalı turta var, kurabiyeler var. Oha çok iyi. Zile basayım. Aa kimse yok. Eymoş gel buraya. Şimdi senin bütün planını göstereceğim sana. Ah bir dakika. Aha olamaz. Burada gizli bir kapı var ve aşağı doğru yer var. Ah bir dakika. Ne var burada?
Ezik Moni yazıyor, şaka mı bu? Ezik Moni, pislik Moni, Moni Lia'dan uzak durmalı. Baba ile Eymoş el ele tutuşarak kendilerini koymuşlar buraya ve burada ben varım, yanında da klozetler var. Ya ne alaka bu Eymoş, sen niye böyle bir şey yaptın? Pislik çocuk seni. Sen var ya gününü göreceksin. Sana var ya öyle bir plan yapacağım ki aklın şaşacak. Oha, burada bir sürü bilgisayar var. Burada bir şeyler yapıyor. Galiba bana şaka planlıyordu. Ah, şaka masası mı? Burada kitaplar var. Bütün şakaları planlamış. Allah bilir bana kaç tane daha şaka yapacak. Şuraya bakın. Tahtaya bir sürü bir şeyler yazmış. Buraya bir sürü. Oha, silah yapmış. Lan yoksa beni vuracak mı bu manyak? Aa, burada bir tane sandık var. Bir dakika alıyorum. Ne yazıyor? Ne olursa olsun Moni ve Lia ayrılmalı yazıyor. Eymoş sen var ya bittin. Ben şimdi bu kitabı şöyle kendime bir saklayayım. Ve burada da üç tane manken var. Bunları da alıyorum, gidiyorum buradan. Sen şimdi sabah görürsün. Sabah yine aynı yere geleceğim ve üstüne kahve dökeceğim ve bu sefer senle dalga geçeceğim altına yapmışsın gibi. Ha. Görürsün şimdi sabah yine tekrardan buraya geleceğim. Pislik seni. Lia, dün için özür dilerim. O yüzden kendimi affettirmek için tekrardan seni dondurmacıya getirdim.
Bir an hiç barışmayacaksın sandım.
Hadi gel bakalım dondurmamızı yiyelim. Aha yine burası. Ee, evet evet biz geldik.
Tekrardan Deli Baba Tatlıcı'ya hoş geldiniz.
Hoş geldin Moni abi.
E, hoş bulduk hoş bulduk. Neyse biz yerimize geçelim Lia. Gel bakalım benimle.
Gel gel dışarı çıkalım. İçeride oturmayalım.
Aa, Eymoş ne yapıyorsun orada bakayım he?
Ne oluyor ya, çalışıyorum. Yine mi siz geldiniz?
Hadi bize bize şey getir ya. Ha, sen geç hatta Eymoş, ablanla şöyle baş başa otur. Ben sana bugün hizmet edeyim.
Aa.
Oo, olur bu müthiş bir haber.
Evet, dün size çok ağır davrandım. Lia şöyle gelin buraya, gelin şöyle dünkü yere oturun aynı şekilde. Oturun şöyle, ben size hemen bir kahve yapıp getireyim, ister misiniz?
Olur olur.
Aa, çok iyi olur. Bana white chocolate mocha yap.
Müthiş olur.
Tamam tamam bekleyin şimdi.
Bana da ondan yap.
Ben hemen getiriyorum. Ee, amcacım bana kahve verir misin?
O hemen hazırlıyorum, bekle.
Tamam bekliyorum. Şey Eymoş'a ve Lia'ya kahve götüreceğim. Aynen aynen o kahvelerden ver bakalım bize.
Tamam al bakalım, şöyle koydum iki
Hop tamam.
Moni abi sen niye bize yardım ediyorsun ki bugün?
tane.
Ee, çünkü dün Eymoş'la size birazcık kötü davrandım. O yüzden Eymoş'a kendimi affettirmek istiyorum.
Doğru. Emoş bilerek yapmadı Moni abi.
Hadi siparişler gecikiyor. Hadi hadi.
Tamam tamam tamam. Tamam götürüyorum götürüyorum. Şöyle gidelim şimdi. Ee, Lia buyur senin kahven.
Evet Eymoş. Dersleri nasıl? Aa, ver bakalım.
Ee, Eymoş, Eymoş, sen, e, Lia senin kahveni şuraya koydu mu? Tamam. E, Eymoş, Eymoş al bakalım sana kahve.
Ya. Lan lan bu ne?
<laughs> Eymoş'un üstüne kahve döktüm.
Ne oldu ya?
<laughs>
Ne, ne nasıl oluyor bu?
Altına yapmış, her yerin kahve oldu.
Ne diyorsun yalancı pislik?
İşte kaka yapmış, gördünüz mü çocuklar? Eymoş altına kaka yapmış. Arkasına bakın, şunun arkasına bakın.
Hayır yapmadım.
Hayır, sen üzerine kahve döktün.
Göster arkana. Hayır hayır arkasına bakın. Bakın kahverengi. Eymoş gördün işte, her yerin kaka oldu. Gördün mü?
Bu kaka falan değil, bu kahve, sen de yalancısın.
Hayır dün de dün de bana aynısı olmuştu.
Eymoş altına yapmış gibisin.
<laughs>
Ya yapmadım altıma falan, yalan söylemeyin ya, gidin ya.
Eyvah altına yapmış.
<laughs> Lia gördün mü, kardeşin altına yapmış.
Niye üstüne kahve döktün Eymoş'un?
Dün de o bana yapmıştı aynısını, al ben de ona yaptım aynısını.
Ama Moni abi o bilerek yapmamıştı ki. Sen bilerek yaptın.
Ee, bir dakika, o ne oluyor?
Ee, ee, pislik seni, intikam alacağım senden.
Eymoş. <laughs> Ee, yürü git ya, altına yaptın, git üstünü temizle, şu haline bak, her yerin kaka.
Ya yapmadım ya, yapmadım.
<laughs> Lia bütün dükkanını su yapıyor, gördün mü?
Ya Eymoş şurayı düzeltir misin?
Hadi düzel şurayı seni ufaklık. Bir daha bir daha insanlara öyle
Düzeltmiyorum.
Ya of ya.
şaka yapma, tamam mı? Gününü göreceksin sen, pislik seni.
Gidiyorum ben. Gidiyorum, yürüyün gidin, gidiyorum.
Hadi hadi git bakalım. Git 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 git. Lia çabuk benimle bir gelir misin? Herkes gitsin dükkandan. Biz Lia ile dükkanı temizleyeceğiz.
Ya bu halılar dışarı çıktı ya.
Dükkanımı temizleyeceksiniz.
Neredeydi bu halılar?
Ya evet evet dükkan temizleyeceğiz. Hadi siz gidin evlerinize.
Halılarım gitti, her şeyim gitti ya. Nereye koyacaktım ki ben bunu?
Lia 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 dur dur dur. Sana çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Dün var ya bunlar bana ne yaptı biliyor musun?
Ne yapmış?
Şaka yaptılar. Hatta gel bak bak şurada gizli bir yer var. Gördün mü? Eymoş'a babam buraya ne yapmış?
O ne be? Bu ne be böyle?
Gel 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 gel.
Bir dakika bir bakayım. Lan?
Bak görüyor musun?
Aa!
Ezik Moni yazmışlar.
Ezik moni.
Pislik Moni yazmışlar.
Ezik moni.
Ve Moni Lia'dan uzak durmalı yazmışlar.
Pislik moni.
Ve dün burada bir kitap buldum.
Aa!
Bak kitapta neler yazıyor.
Ne yazıyor? Ee, ne olursa olsun Moni ve Lia ayrılmalı. Ne? Kim yapmış bunu?
Bu iki iki dingil yapmış. Görmüyor musun yan yanalar?
Bir dakika. Doğru konuş öncelikle. Onlar benim babam ve kardeşim.
Ama ama çünkü aramızı bozmaya çalıştılar. Plan yaptılar.
Yapma. Bir daha öyle şeyler, kötü kelimeler kullanma. Belki bizi biri oyun oynuyordur. Ha, bunları babamın yaptığını nereden biliyorsun?
Ya hayır. Ya görmüyor musun? Yukarıda tam da dükkanın altında sarı betonlarla ve babanla şey Eymoş'un heykeli yan yana ve beni de böyle klozetin yanına koymuşlar. Görmüyor musun?
Sana kaka demeye çalışıyorlar galiba. Ama bir şey söyleyeceğim yani. Ben bilmiyorum.
Şaka masası da yazıyor. Bak.
Şaka masası diye bir şey mi olur? Ya bizi biri trollüyorsa?
Hayır Lia ya, of ya sen de bana inanmıyorsun. Yürü git ya. Daha kanıt gösterdim hala inanmıyorsun ya.
Ya dur ya. Ama ne biliyorsun, ben daha önce burayı hiç görmemiştim.
E çünkü yeni yapmış, gizli yapmış, akıllı.
İnanamıyorum. Ben burayı temizlerim. Tamam, merak etme. Ben burayı halledeceğim.
Neyse Lia, e, şey ya kaç gündür hep böyle sorunlar çıkıyor. Sen de şöyle bir baş başa yemek yesek aslında çok iyi olur.
Evet, ben de çok acıkmıştım ya. Hamburger mi yesek?
O zaman aa doğru, hadi hamburger yemeye gidelim Lia, çok acıktım ben de.
Hadi.
Hadi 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 çabuk çabuk çabuk.
Gel gel. Ay, buradan niye gidiyorsun?
Ya atla ya tezgahtan ya, ne olacak ya.
Kapı burada. Aa, tezgah basma ya.
<laughs>
Basma. Hep buraları siliyorum ben.
Ya bir şey olmaz, hadi gidelim, gel şu taraftaydı, çok iyi bildiğim bir tane hamburgerci var.
Oo tamam, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi Lia hadi gidelim. Şuradaki restoranda çok iyi hamburgerler var. Var ya çok iyi, muhteşem. Aa, aa, bir dakika.
Vay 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 vay, ne güzel bir yer.
Bu, bu senin baban değil mi? Niye burada?
Baba ne yapıyorsun burada?
Baba, babası niye buradasın? Ne yapıyorsun?
Efendim kızım.
Aa, ne kızım mı? Ya sen başka yerde çalışıyordun hani, niye buraya geldin?
Ya ben buraya yeni girdim.
Ha, yeni mi girdin?
Baba bizim dükkan ne olacak? Niye buraya girdin? Ne alaka?
Orasına sen bakarsın kızım. Asıl bizim restorantımızda dünyanın en ünlü şefi var.
Aa.
Aa, en ünlü şef mi?
Ne?
Oo çok iyi. Kim o?
Şef Danzarotti mi acaba?
<laughs> Ya gel Lia.
Evet evet o o kızım o. Hadi geçin bakalım.
Ya gel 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 hamburger yiyelim Lia. Çok iyi hamburger.
Hamburgerler bizi bekler. Hey merhaba. Hadi bakalım oturalım ve sipariş için bekleyelim.
Geldim efendim, geldim. Siparişlerinizi alabilirim.
Ece sen de mi burada çalışıyorsun?
Evet Moni abi, babayla birlikte buraya geldik.
Oha Lia, görüyor musun? Ece de artık burada çalışıyor. İnanılmaz.
Valla ben anlamadım. Hepsi birlikte benim dükkanı bırakıp buraya gelmiş. Neyse bir şey demiyorum yani.
Vallahi senin dükkan batacak. Neyse şefi çağırır mısın Ece?
Tabii ki efendim, hemen çağırıyorum.
Hadi çağır bakalım. Şöyle tanıyalım ya şu şefi değil mi Lia ya? Nasılmış, ünlüymüş, münlüymüş göreceğiz bakalım.
Şefik geliyor, o geliyor.
Oh bir dakika kim? Oha bir dakika bu şapka ne? Merhaba efendim.
Efendim, efendim, merhabalar, merhaba. <laughs>
Ha, bir dakika Lia, bu ses bir tanıdık geldi bana.
Evet, bana da bir yerden bir tanıdık geldi. Ha, daha önce görüşmüş müydük?
Yok ya, nerede görüşeceğiz ya, şu tipe baksana, hatırlardım böyle birini görsem. E, Şefoski buraya yeni mi geldiniz?
Efendim, ben dünyanın en lezzetli yemeklerini yapan Şefoski bu şehre yeni taşındım.
Aa,
Oha Lia, o zaman hamburgerimiz için çok şanslıyız. Çünkü dünya ünlü Şefoski bize güzel hamburgerler yapabilir.
o zaman hamburgeri sen ye, ben pesto rosso yemek istiyorum.
İyi tamam.
Oo, müthiş bir seçim hemen geliyor. İçecekleriniz olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler, kola olsun, kola, şişe kola.
Kola olsun, şişe kola.
Tamam tamam.
Tamam bekliyoruz efendim.
Oo,
Aa Lia gördün mü ya, ne kadar da var ya, o aşırı böyle şeye benzettim onu. Cidden İtalya'dan gelmiş gibiydi.
böyle yani. Evet, öyle bir adamın bizim şehrimizde gerçekten ne işi var hiç anlayamadım.
Ama bence iyi oldu ya. Bize çok güzel yemekler yapar. Sürekli buraya geliriz artık. O kafede tost yemekten bıktım.
Ben var ya, evet, evet, evet. Eğer güzel yaparsa ben buranın müdavimi olurum.
Ben de ben de o kapıda koruma baban da var.
Babam niye koruma oldu o kısmı hiç anlayamadım açıkçası.
Ben de anlamadım vallahi. Neyse yemeklerimizi bekleyelim.
Maaşı iyi galiba.
<laughs>
Çocuklar, yeni restoranımızdan memnun musunuz?
Ee, memnunuz da ortamı falan beğendik ama daha tada geçemedik ne yazık ki. Galiba uzun sürüyor istediğimiz şeyler.
Yemeklerimiz de var ya çok güzeldir. Çok beğeneceksiniz.
Ya, çok mu beğeneceğiz?
Allah Allah.
Aa galiba Lia ondan dolayı çok uzun sürüyor.
Baba sen şimdi burada sürekli yemek yiyorsundur burada değil mi yani?
Evet evet, ondan dolayı. O baksana, sürekli çorba içiyorum burada.
Şişeceksin domuz gibi.
<laughs> Çorbayı da kasede içiyor ya.
İç iç afiyet olsun.
Şeyde içiyor, kupada içiyor.
Vallahi kupa çorba içiyor yani.
Yemeklerimiz geliyor.
Aa yemekler geldi.
Aha.
Hadi afiyet olsun çocuklar.
Hamburger. Eyvallah eyvallah. Oh.
İkramımız hamburger.
Hamburger, hamburger. Evet başka?
Ondan sonra böyle bir yemeğimiz var.
Ben bitirdim.
Ee, bir dakika ya. Bu yemek iğrenç kokuyor ya.
Bu ne ya?
Bu nasıl bir hamburger?
Böyle bir. Ha, bir de bu var, bir de bu var.
Hamburger mi? Bu ne ya? Danguş hoppala bondi dondi döndü pösü.
Döndü püsü ne ya?
<laughs> Bu ne hamburger? İğrenç kokuyor lan, al şunu. Bu ne? Bu yemekler ne?
Ay bu ne be?
Efendim durun durun, bunların tadı güzel, kokusuna bakmayın siz.
Ya bakayım tadına, tamam şöyle bir tane alayım. Lia yiyorum.
Moni yeme bence.
Oo, ee, bu ne lan, iğrenç bu.
Ya neresi iğrenç ya, ben dünyanın en iyi şefiyim.
E, Lia, Lia şaka mı yapıyor bu? İğrenç lan amca, bu nasıl bir yer ya?
Sen hangi dünyanın en iyi şefisin lan? Hadi oradan dört göz.
Git lan oraya.
Ha, ben buranın en iyi
Hangi dünyaysa git oraya.
Ya çocuklar öyle konuşmayın.
şefiyim ya.
Öyle konuşmayın şefimizle sakın.
Lan yürü gidin.
Ya sus baba ya.
Sinirlenir.
Yürü gidin, bu ne ya? Bu ne ya? İğrenç bir şey getirdi bize.
Amına abi.
Kaka getirdi.
Ne oldu?
Efendim.
Ne oldu burada?
Bu şef olacak çakma şef bize iğrenç yemekler getirdi.
Nasıl yani?
Ya ne alaka ya?
Aslında çok iyi yapardı.
Ya ya hayır ya, yalan atıyorsunuz. E, Lia zaten bu ses tanıdık geliyordu bana.
Ha, çok iyi yapardı.
Yoksa sen Eymoş musun he?
Hayır hayır, ne alakası var?
Eymoş?
Em emoş emoş değilim ben ya.
Eymoş çıkar çıkar kıyafetlerini, çabuk kıyafetlerini çıkar.
Değilim
Eymoş mu?
Eymoş mu?
ya. Değilim ya.
Eymoş mu?
Valla.
Siz bizi
Eymoş
Emoş değilim ben ya.
trollüyorsunuz.
Eymoş mu?
Yine bizi trollüyor pislikler.
Hayır.
Yine bizi trollüyorsunuz siz. Sizi var ya mahvederim mahvederim.
Hayır, trollemiyoruz, trollemiyoruz.
Bak gülüyor.
Bak bak ya.
Aslında trollüyoruz.
Bak gülüyor ya.
Gördün mü? Biliyordum Eymoş olduğunu. Eymoş çabuk aşağı in, seni mahvedeceğim.
Al sana kakoroçi çişo.
Ya yürü git Eymoş, gel buraya, seni mahvedeceğim. Lia gel buraya çabuk benimle. Kardeşini döveceğim. Nerede?
Nerede o?
Neredesin sen? Aa, pislik seni.
Ha, gelmeyin buraya.
Eymoş.
Pislik seni.
Aa, nereden buldunuz beni?
Ha? Ha? Biliyordum sen olduğunu. Kıyafetinden biliyordum. Senin o pisliklerini alırım işte öyle.
Git. Git.
Bekle beni, gel buraya gel.
Aa!
Lan niye böyle trollüyorsun sabahtan beri bize?
Durun be.
Niye trollüyorsun?
Biri yardım etsin ne olur, biri yardım etsin.
Seni mahvedeceğim oğlum. Seni var ya tokat manyağı yapacağım. Pislik seni. Ya sürekli önüme pis pis yemekler getiriyorsun.
Kaç Eymoş kaç.
<laughs>
Ay Eymoş'um, ah ne yaptın sen ablacığım ya?
Lia bu kardeşini mahvedeceğim. Seni pislik seni. Gel buraya. Buraya gel.
Durun artık, durun.
Mahvedeceğim. Ne ya? Ne ya? Ne ya? Lia ben gidiyorum buradan.
Ya bak çok başım ağrıdı, yeter artık ya.
Ben gidiyorum Lia. Gel benimle. Çabuk benimle gel. Yürüyün gidin lan, gözümün önünde durmayın bir daha. Gel Lia. Senin seninle çok güzel bir fikrim var.
Hayır hayır, size on numara bir şey yapmıştım ben
Gidelim.
Ne yaptın?
ya. Gel gel şöyle, gel gel, yukarı bakmadan gel ama böyle gel bir hop hop, müthiş bir şey yaptım ben size.
Ee, e, ne var? Ne var? Aa! Aa, pislik seni.
İmdat.
Git git git.
Ya.
Ya Eymoş ya, nasıl yapamadın oğlum ya?
<laughs> Ya Lia yürü ya.
Ya
Yaptım ya.
Yürü.
Eymoş.
Yürü gidelim Lia. Yürü gidelim. Ben daha fazla bunların yanında durmak istemiyorum.
Takip etmeyin.
Gidin buradan.
Bizi takip etmeyin.
Of ya, bir daha böyle bir trole kanmayacağım ya. Kanmayacağım. Aa! Lia bu kardeşinin trollerinden bıktım artık. Bıktım. Burama kadar geldi.
Ya valla ben de anlayamadım. Niye böyle yapıyorlar bugün yani, şaşırdım kaldım.
Ya sürekli korkuyorum bir yerden çıkacak mı, beni trolleyecek mi diye ya sürekli camlarımı kontrol ediyorum.
Gel turtaya ya, biraz kendine gel. Bu temiz turta.
Of ya. Lia neyse ki bugün seninle bir işim var.
Ne işimiz var?
Bugün seninle birlikte artık para biriktiriyordum yani araba alacağım diye.
Evet.
Araba alma zamanı bugün.
Vay be, sonunda Moni. Hadi gidelim lütfen.
Evet Lia hadi gidelim. Çabuk çabuk çabuk, bir sürü yeni arabalar gelmiş. Bir tanesini seçip alalım, tamam mı? Artık yürüyerek bir yerlere gitmek zorunda değiliz.
Evet, sürekli yürüyordum artık, yeter be.
Hadi gidelim hadi gidelim, çabuk çabuk çabuk. Hop tamamdır, geldik işte. Aha bir dakika ya, yine mi amca sen ya, yine mi sen?
Ya siz niye buraya geldiniz çocuklar? Ne işiniz var?
Oo bir dakika, galerici galerici bey merhaba.
Oho, merhabalar efendim, hoş geldiniz buraya.
Hoş bulduk. Bugün ben bir tane araba alacağım.
Oo müthiş müthiş, sana ne vereyim, ne lazım?
Vallahi bende bir dört yüz beş yüz bin T L para var. Hangisini alayım o paraya? Lia beğendi mi bir araba?
Ya bakıyorum da tam daha beğenemedim. Şu sarı araba kaç T L?
Şahin abi ben geçiyorum. Sonra haberleşiriz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam abim tamam ya.
Ya neyse, bu araba ne kadar?
Ha, bu mu bu beş yüz beş yüz.
beş yüz mi? Peki bu ne kadar?
Ha, o elli elli ucuz o.
elli mi? Oha Lia çok ucuz. Alsak mı bunu ya?
Ama bu güzel değil. Şu gri olan ne kadar?
Hmm, bu da iki yüz elli. iki yüz elliye veririm bunu.
Bu iyi iyi.
Oo çok iyi. E peki mavi araba yok mu ya galeride maleride?
Bu iyi.
Şahin abi bana bir araba Şahin abi.
E, senin ne işin var burada ya?
Asıl sizin ne işiniz var? Her yerde karşıma çıkıyorsunuz.
Ya yürü git yürü git, ben mavi araba alacağım tamam mı? Galeriden getirecek şimdi Şahin abi bana.
<laughs> Mavi araba yok ki, ayrıca ben burada çalışıyorum.
Hadi git. E, burada mı çalışıyorsun?
Nasıl yani?
Ya Şahin abi doğru mu söylüyor bu? Eymoş burada mı çalışıyor?
He he daha bugün girdi işe. Bugün girdi. Araba tamir ediyor.
Ya neyse ya Lia, ben şu sarı altın arabayı alacağım ya.
O çok pahalı ama sen bilirsin.
Ya ne bileyim ya, böyle altın mı altın ya, hoşuma gitti. Tamam Şahin abi, ben şuradaki... Ya Eymoş çıksana arabamın oradan, çık buradan.
Ya benim arabam bu ya, senin mi? Ne ara senin oldu?
Tamamdır Şahin abi, ben bu arabayı almak istiyorum. İyi bana at, ben hesabın şeyini yaparım, geçerim paraları.
Tamam abim, hayırlı uğurlu olsun abim.
Aa, aa Eymoş, Eymoş ne yapıyorsun? Tekerleri patlattı. Eymoş sen ne yaptın? Niye tekerlerimi patlatıyorsun?
Aa, ne oluyor? <laughs>
Vallahi değmez.
Hayır. Ya ne yapıyorsunuz?
Patlat Eymoş.
Aa, tekerler kayıyor. Aa, arabayı kırıyorum Şahin abi, kusura bakma ama yapabileceğim bir şey yok.
Hop.
Tekerlerimi patlattı.
Ay.
Nazar değdi, nazar değdi. Parasını alırım.
Ee, hiçbir şeyin parasını ödemem. Allah Ali.
Moni.
Aa, pardon.
<laughs> Ezik ezik.
<laughs> Moni araba bile süremiyorsun.
Ya ne sürememesi, tekerlerimi patlattı, görmüyor musun?
Ne yapıyorsun sen? Hala sürmeye devam ediyor. Baba şuna bak ne kadar komik.
<laughs>
Ezik mani ezik.
<laughs> Ezik.
Ya ya yürüyün gidin ya, yürüyün gidin ya, gidin.
Şuna bak drift atıyor ya.
Ezik.
Aa, aa, istemiyorum araba, İstemiyorum araba.
Araba süremiyor.
Siz var ya, siz gününüzü göreceksiniz oğlum. Size gününüzü göstereceğim, yürüyün gidin.
Şahin abi bunu Moni'nin hesabına
Aynen.
<laughs> Ya hayır, bırak paramı, ben ödemedim
yaz.
Yazıyorum yazdım
paramara.
<laughs>
yazdım.
Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Arkadaşlar onlar benimle dalga geçti. Şimdi onlar günlerini görecek. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi bakalım gidelim şimdi. Aa bir dakika, orada ne yapıyorlar? Salonda televizyon izliyor enayiler. Tamam galiba uyumuşlar mı? Bir bakayım, kontrol edeyim. Aa bir dakika, şöyle şuradan bakayım. Aa, baba uyuyor galiba. Horluyor. Horlama sesini duydum. O tamam, Eymoş'a bakayım. Eymoş da avel avel televizyon izliyor. Tamam şimdi Lia'nın kapısından gizlice gireceğim ve Lia'yı uyurken bu heykellere Herobrine skinleri yükleyeceğim ve onları korkutacağım. Tamam şöyle gizli gizli gidelim. Aa, beni görmesinler. Aa, tamam şöyle geldim. Ee, Eymoş ne yapıyor ya acaba?
Anlat anlat, uykum geldi of ya.
Ya Eymoş sesini kıs oğlum,
Hmm, tamam
<laughs>
uyuyorum.
tamam.
Oo, tamam tamam, bunlar çok iyi uyumuş. Şimdi üst kata gidelim ve gizli gizli Lia'yı korkutalım. İlk önce buraya bir tane heykel koyacağım arkadaşlar. Sonra buraya geleceğim. Buraya Herobrine yazacağım ve Herobrine olacak. Bakın şimdi. Oha gördünüz mü? Herobrine skin oldu. Tamam şimdi bir de Lia'nın odasına koyalım. Aa, Lia da burada uyuyor. Lia, Lia Allah bir dakika, duymaması lazım beni. <laughs> Tamam şöyle şuraya koyalım. Şimdi şuraya da Herobrine yazalım arkadaşlar hemen. Tamam Lia'yı birazdan uyandıracağım ve korkacak. Hatta şöyle kapısının önüne de koydum mu bir tane. Aa bir dakika, Eymoşların salonun ortasına koyayım. Allah tamam şunun üstüne koyayım şöyle. Tamam buraya gelelim. Herobrine yazalım tekrardan arkadaşlar. Herobrine yazdım. Aha tamam çok iyi. Hemen şöyle Lia'yı uyandıralım. Ve görünmezlik iksirimi de içeyim artık. Tamam görünmez oldum. Şimdi Arkadaşlar kapıyı sürekli aç kapat yapayım, bakayım Lia ne yapacak.
Hmm, ne oluyor ya? Kapımı kim açıyor?
<laughs> Herobrine heykelini görmedi.
Hey, Emoş baba.
Yatağın oradaki Herobrine heykelini görmedi.
Yapmayın ya.
<laughs> Yapmayın falan diye.
Bu ne? Aa, bu ne? Baba!
Ah, ne oluyor?
<laughs>
Ne oluyor kızım?
Aa, aa,
Her yerde
Ne oluyor?
Bu ne?
Herobrine.
Bu Herobrine nereden çıktı Herobrine?
Baba Aa, Heron
<laughs>
dışarı çıkın, dışarı çıkın.
bidon geldi.
Her yerde Herobrine var, her yerde.
Kaç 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 çabuk kaç.
<laughs> Gününüzü göreceksiniz.
Aa,
Gelin buraya, gelin gelin.
O ne ya?
Hop, o silahını da düşürmüş enayi. Evlerin önüne de tam koydum arkadaşlar. Bakalım görünce ne yapacaklar.
Ay, evimin önüne çıktı, evimin önüne çıktı.
Ah, koş kızım
ele
<laughs>
koş.
geçirmiş evet.
Aa, görürsünüz işte, öyle görürsünüz. Beni trollerseniz ben de sizi trollerim.
Benim evime. Çabuk benim evime.
<laughs>
Geliyorum baba.
Aa, imdat imdat imdat.
Girin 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 girin.
Arkadaşlar tamam. Şimdi hemen görünmezlik iksirim bitsin.
Baba onlar neydi?
<laughs> Görünmezlik iksirim bitsin, şimdi bu heykelleri toplayıp yanlarına gideyim. Tamam, şöyle görünmezlik iksirim de bitti. Hemen bütün heykelleri toplayayım arkadaşlar. Şunu da alayım şöyle. Birazdan yanlarına gideceğim. Hop, odasındaki heykeli de alalım. Ya beni öyle trollerseniz böyle intikam alırım sizden. Bana bunu yapmayacaktınız. Yaparsanız gününüzü görürsünüz. O la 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 la. O Eymoş, ne yapıyorsun ya orada?
Moni geldi, Moni geldi.
Ne yapıyorsunuz çocuklar burada?
Moni geldi.
Ha, Moni neler oldu bir bilsen.
Ne oldu ya?
Benim evime Herobrine'lar bastı.
Ya he he he, tamam tamam, yeter bu kadar troll artık, yeter.
Lan ne lan Herobrine'ler geldi diyoruz sana.
Ee, ne Herobrine ya, yoksa bunlar mı geldi, yoksa bunlar mı?
Ne?
Lan
<laughs>
Bunlar,
sen mi koydun yoksa?
Yoksa bunlar mı?
Gel lan
<laughs>
Bunlar geldi Moni abi.
buraya.
Ee, evet Ececiğim, çünkü beni trollediğiniz gibi ben de sizi trolledim. Ha Lia, ne oldu?
Çıkarın şunları, çok korkuyorum.
Ne oldu? Ne oldu Lia, ne oldu, ne oldu?
Lan.
Alacağın olsun Moni. Ben seni hiç trollememiştim.
He he, arabamın tekeri patlatınca Emoş nasıl da güldünüz ama.
Çıkar mısın?
Yürüyün gidin, yürüyün gidin.
Hadi çık buradan.
Evimden çıkar mısın? Hadi
Öyle intikam alırım sizden.
Düş evden.
görüşürüz.
Öyle intikam alırım sizden. Ha öyle alırım. Ha, camını da kırarım.
Lan git buradan git.
Camını da kırarım. Al bakalım.
Lan camımı ne kırıyorsun lan?
Moni abi ben ne yaptım? Beni niye korkuttun?
Yürü lan.
Ey Josh, ne yapayım ya?
İyi ben de senin evini patlatırım Moni.
Sen de korkuttun beni. Bunlarla takım oldun. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Senin var ya alacağın olsun Moni hadi tamam mı?
Hadi bay bay size. Bay bay.
Sana bay bay.
<laughs> Bay
Ezik kafa seni görürsün sen.
Gel lan buraya.
Ezik seni.
Senden çok pis intikam alacağım.
bay. <laughs> Aynen aynen alırsın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onlara da tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın.
Bay
Bay bay.
Bay bay.
bay.